Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir futbol Dünya Kupası videosuna hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün yanımda babam var. Hoş geldin baba.
Hoş bulduk oğlum.
Evet arkadaşlar, bugün babam ve abimle beraber ve ben de Dünya Kupası tahminlerimizi yapacağız. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Babamdan başlıyoruz. Evet baba. Birinci olarak bu gruptan kim çıkar?
Ya öncelikle Katar elendi.
Tamam. Katar'ı dördüncüye mi koyalım?
Yani 3, evet, yani birincilik için aslında 3 aday var ama Hollanda'ya da pek güvenim yok. Yani Senegal Ekvator arasında bir yarış olacak, o kesin. Yani Hollanda ile Senegal diyorum.
Yani üçüncüye kimi koyalım baba?
Ekvator,
Tamam. Üçüncü Ekvator, ikinci
Senegal.
Senegal, birinci Hollanda ve Senegal çıkar diyor babam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, B grubuna geçtik. Bu grupta İngiltere, İran, Amerika ve Galler var. Evet baba. Birinci ve ikinci kim?
İngiltere ile İran.
İngiltere birinci mi olur?
Evet.
İngiltere birinci, ikinci İran, üçüncü kim olur baba?
Amerika.
Üçüncü Amerika, dördüncü de Galler olur dedi babam.
Galler.
Ve C grubu Arjantin, Suudi Arabistan, Meksika ve Polonya. Evet baba.
Polonya 1, Suudi Arabistan 2.
Polonya 1, Suudi Arabistan 2.
Arjantin 3, Meksika 4.
Arjantin 3, Meksika 4. Evet arkadaşlar, şimdi D grubuna geçtik. Fransa, Avustralya, Danimarka ve Tunus var.
Fransa 1, Danimarka 2, Tunus 3.
Tunus 3, Tunus ve Avustralya elenir diyor babam.
Avustralya 4.
Evet arkadaşlar. Şimdi E grubu güzel bir grup. İspanya. Evet arkadaşlar, İspanya, Costa Rica, Almanya ve Japonya var. Evet baba, tahminlerini alalım.
İspanya birinci olur.
Evet, İspanya birinci.
Costa Rica sonuncu.
Costa Rica sonuncu.
Japonya ikinci.
Japonya ikinci. Evet, değişik bir tahmin arkadaşlar.
Almanya git.
Güzel. Evet, F grubu Belçika, Kanada, Fas, Hırvatistan.
Kanada, Hırvatistan. He. Belçika birinci.
Evet.
Hırvatlar ikinci.
Kanada üçüncü.
Fas 3, Kanada 4.
Evet. Şimdi G grubuna geldik. Brezilya, Sırbistan, İsveç ya da İsviçre.
İsviçre.
Bu da evet.
Kanada. Brezilya birinci.
Evet.
Sırbistan ikinci.
Evet.
İsviçre üçüncü.
Şimdi H grubuna geldik arkadaşlar. Son grup Portekiz, Gana, Uruguay ve Kore.
Gana. Portekiz birinci. Kore sonuncu.
İşte burada biraz kararsızım ama Gana ikinci olur diyorum.
Evet, değişik bir tahmin arkadaşlar. Şimdi sonraki aşamaya geçelim arkadaşlar. Son 16. Baba, Hollanda, İran.
Hollanda.
Polonya, Danimarka.
Penaltılarla Danimarka.
İspanya, Hırvatistan.
İspanya.
Brezilya, Gana.
Brezilya.
İngiltere, bunu bilmiyorum.
Senegal. Gana değil miydi?
Senegal.
Gana değil mi o ya?
Senegal. Senegal mi dedin?
İngiltere.
Ha, İngiltere tamam. Fransa, Suudi Arabistan.
Fransa.
Fransa, Belçika, Japonya.
Japonya diyor.
Portekiz, Sırbistan.
Portekiz.
Portekiz, evet. Hollanda, Hırvatistan. Ay, Danimarka kafama gitti.
Danimarka. Danimarka.
Danimarka. İspanya, Brezilya.
Ama çok erken final. Brezilya.
Evet.
İngiltere, Fransa.
İngiltere, Fransa.
Fransa. Fransa.
Fransa. Japonya, Portekiz.
Portekiz.
Portekiz. Evet. Şimdi yarı finaldeyiz. Danimarka, Brezilya.
Brezilya.
Fransa, Portekiz.
Fransa.
Fransa, evet, final. Brezilya, Fransa.
Brezilya.
Evet arkadaşlar, babam da Brezilya şampiyon oldu. Ha, skor diyor baba. Skor kaç olur?
2-1.
2-1. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi benim tahminlerime geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi benim tahminlerime geçtik. Grup A'da ben Hollanda birinci çıkar diyorum. Ekvator ikinci, Katar sonuncu ve Senegal'de üçüncü diyorum. Bu grupta İngiltere 1, İran 2, Amerika 3 ve Galler de sonuncu olarak çıkar diyorum. Bu grupta arkadaşlar Arjantin arkadaşlar bu biraz sıkıntı. Ben Polonya'ya sonuncu diyorum. Arabistan ikinci olur. Arjantin yine belki bence birinci olur arkadaşlar. D grubuna geçtim. Fransa 1, Danimarka 2, Tunus 3, Avustralya 4. Burada İspanya 1, Japonya da iyi aslında. Costa Rica sonuncu olur. Almanya alır ya. Japonya da formda olmasına rağmen ben yine Almanya dedim arkadaşlar. Burada Belçika 1, kim? Hırvatistan 2, Kanada 3, Fas sonuncu olur. Brezilya 1, Sırbistan 2, İsviçre 3, Kamerun'da 4. olur dedim arkadaşlar. Burada Portekiz 1, Uruguay 2, Kore 3, Kanada 4. olur dedim. Şimdi ilk 16'ya geçelim arkadaşlar. Burada Hollanda, İran var. Hollanda diyorum arkadaşlar. Skor tahmini yapabiliyor muyum?
Neyse, neyse.
Skor tahmini finalde yaparsın.
Neyse, skor tahminini finalde yapayım arkadaşlar. Arjantin, Danimarka. Arjantin alır. İspanya, Hırvatistan, İspanya. Brezilya, Uruguay. Brezilya alır. İngiltere, Ekvador. İngiltere alır. Fransa, Arabistan, Fransa alır. Belçika, Almanya. Arkadaşlar ben Belçika diyorum. Kevin De Bruyne olsun falan. Belçika şu an formda. Portekiz, Sırbistan, Portekiz. Evet şu an Arjantin, Hollanda. Arjantin diyorum. İspanya, Brezilya. Brezilya. Fransa, İngiltere. İngiltere diyorum. Belçika, Portekiz. Arkadaşlar bu maç penaltılara gider. Penaltılarda çok zor bir soru ya. Ben,
Seç birini, şansa kalmış penaltılar ya.
ben Belçika alır diyorum. Arjantin, Brezilya. Arkadaşlar ben Brezilya diyorum. Ve İngiltere, Belçika. Burada da İngiltere diyorum. Brezilya, İngiltere. Ben İngiltere diyorum arkadaşlar. Şurada İngiltere, burada da penaltılarda 5-4 Brezilya alır diyorum penaltılarda.
İngiltere dedim ama.
Ha pardon. <laughs> Şimdi 4-5 5-4 İngiltere alır diyorum arkadaşlar. Bence de İngiltere şampiyon oldu. Şimdi abimin tahminlerine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi abimin tahminlerine geçtik. Abim Senegal 1 dedi. Hollanda 2 dedi.
Hollanda, Ekvador 3, Katar 4.
Ekvador 3 ve Katar 4 dedi. Grup B. Evet arkadaşlar, abim de birinci İngiltere, ikinci İran olur dedi. Amerika ve Galler de elenir dedi. Şimdi grup C.
Polonya,
Tamam. Polonya birinci olur dedi.
Arabistan, Arjantin, Meksika,
Tamam. Arabistan ikinci olur dedi. Arjantin üçüncü ve dördüncü de Meksika olur dedi. Arjantin elendi.
Fransa,
Evet, birinci Fransa abim, ikinci Avustralya,
Avustralya, Danimarka, Tunus,
üçüncü Danimarka, dördüncü Tunus.
Japonya,
Birinci Japonya dedi abim.
İspanya, Almanya,
İkinci İspanya, Almanya,
Avusturya,
dördüncü de Costa Rica dedi abim. Evet şimdi F grubu Belçika, Kanada, Fas ve Hırvatistan.
Hırvatistan, Belçika, Kanada, Fas,
Evet arkadaşlar, abim birinci Hırvatistan, ikinci Belçika,
Kanada,
üçüncü Kanada dedi, dördüncü de Fas dedi. Şimdi G grubuna geldik.
Brezilya,
Evet arkadaşlar, abim birinci Brezilya dedi.
İsviçre, Sırbistan, Kamerun,
İkinci İsviçre dedi. Üçüncüye Sırbistan, dördüncüye de Kamerun dedi. H grubuna geldik.
Portekiz,
Birinciye Portekiz dedi.
Kore,
İkinciye Kore.
Uruguay, Gana,
Üçüncüye Uruguay, dördüncüye Gana dedi.
Çok değişik tahminler var.
Evet arkadaşlar, abim <laughs> gruptan Uruguay ve Arjantin'i eledi baştan.
Sürpriz çıkacak. Sürpriz çıkacak. Devam et.
Almanya'yı da eledi.
Devam et bakalım.
Evet, şimdi devam ediyoruz. Son 16. Senegal ve İran.
Senegal,
Senegal. Polonya, Avustralya.
Polonya, Japonya, Brezilya, İngiltere,
Polonya, Japonya, Belçika. Japonya. Brezilya. İngiltere, Hollanda, İngiltere.
Fransa,
Fransa dedi.
İspanya, Portekiz,
İspanya dedi. Portekiz. Evet, şimdi çeyrek finalde Senegal, Polonya.
Senegal, Brezilya,
Senegal dedi. Japonya, Brezilya, Brezilya dedi. İngiltere, Fransa.
Fransa, Fransa,
Evet, Fransa geçer dedi.
İspanya,
İspanya. Evet, yarı final Brezilya, Senegal.
Brezilya,
Brezilya geçer. Brezilya finalde yine. Evet, Fransa, İspanya.
Zor bir eşleşme.
biraz düşüneyim. İspanya.
Evet, İspanya geçer dedi. Evet, Brezilya, İspanya büyük final.
Üçümüzde de Brezilya finali.
Aynı arkadaşlar, Brezilya iyi diyor.
Penaltılarda İspanya alır.
Penaltılarda İspanya. Kaç kaç alır?
4-1.
4-1.
4-1.
Evet arkadaşlar, abim de ben de şampiyon Brezilya olmuştu. Sen de kim olduyuz baba?
Ben de Brezilya vardı.
İkimiz de Brezilya oldu. Abim de İspanya oldu. Brezilya her seferinde finale çıkmayı başardı. Arkadaşlar
Sen de İngiltere'de final oynadı.
aynen.
Abin de İspanya, ben de kimdi? Fransa mıydı?
Sen de Fransa ile oynadı.
Fransa'ydı.
Evet arkadaşlar, güzel bir tahmin videosu oldu. Baba geldiği için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet, abime de geldiği için teşekkür ederim. Arkadaşlar siz de tahminlerinizi yorumlara belirtebilirsiniz. Herkese iyi günler. Görüşürüz.